Bu ulus için canını vermiş, gencecik kahramanlarla dolu şanlı bir geçmişin mirasçısıdır.
Valla bugün Ankara'daki ziyaretimizin e, çerçevesi bayağı genişti. Önce e, voleybol takımımızın Ziraat e, Bankası'yla bir maçı vardı. Bütün e, hem taraftarlarımızla hem de yönetim kurulu önce maçı izledik. Daha sonra da e, Anıtkabir'i ziyaret ettik. Sevgili atamıza, Cumhuriyetimizin kurucusu Yüce Atatürk'e olan e, görüşlerimizi Galatasaray Spor Kulübü olarak e, Türk sporuna hizmet ederken onun çizdiği yolda, onun e, prensipleri çerçevesinde e, yolumuza devam ettiğimizi huzurunda ifade ettik. E, daha sonra da e, Ankaralı e, Galatasaraylı iş adamları, iş insanlarının derneği bin dokuz yüz beş A G S'nin organize ettiği bir toplantımız var burada. Onun için buraya geldik. E, her zaman ifade ediyorum, Galatasaray'ın büyüklüğü Galatasaray'a emek veren insanların, emek veren derneklerin çalışmaları sayesinde oluyor. E, bu manada da e, Özgür Başkanım e, gerçekten Galatasaray için büyük hizmetler veriyor. Kendisine her zaman e, şükranlarımı bildiriyorum. E, bu manada da e, bu desteği büyüterek devam etmesini her zaman istiyorum ve her zaman da cevabımı alıyorum. E, kendisine bu manada teşekkür ediyorum. E, burada Galatasaraylılarla bizi buluşturuyor. Şimdi burada biz kendileriyle buluşup e, dertleşeceğiz, anlatacağız, dinleyeceğiz. E, dolayısıyla bu toplantılar çok önemli. Bunlar kapalı toplantılar. Bu toplantılarda insanlar birbirinin gözünün içine bakarak Galatasaraylılar e, sorunları, problemleri varsa bunları tartışarak Galatasaray için en iyisini yapmak üzere bir araya geliyorlar. E, organizasyonu yapan başkana çok teşekkür ediyorum. Sevgi seli, yani e, daha önce de geldim fakat bugünkü gibi hiç görmedim. E, çok muazzam bir karşılama vardı. E, onların hepsinin gözlerinden öpüyorum. E, Galatasaray'ın büyüklüğü Anıtkabir'de de bir defa daha anlaşıldı. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar.
Tabii Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümünde kıymetli başkanımız Dursun Özbek Başkanım ve değerli yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Anıtkabir'imizi ziyaret ettik. Atamızın huzurunda ona bağlılığımızı belirttik. Ve bugün de hep birlikte Ankara Galatasaraylı iş insanlarıyla birlikte Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü burada kutlayacağız hep birlikte.